Kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk hijau.
Bak. Dur. Oh! Oh!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Ana! Yok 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 yok.
Karkir kur kar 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 kur kur.
İ C Games ekranlarına hoş geldiniz.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok al
Sizin de sesini duyduğunuz gibi Karkarkor diye bir şahsın meme oyununu çekiyorum.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk
Sen video beğenip kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum çünkü bu susmuyor. Let's go. Karkerkar işte.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk
Siz duyuyorsunuz, ben bir şey söylemiyorum. Tamam. Evet. Bakalım ortam Sesim buna nasıl geliyor lan?
adalah sesosok
Ortam şekil, önümden çekil. Kimsin sen?
adalah sesosok alomani berbentuk
Krepi, uuu, krepi. <laughs> Oğlum bu yeni mi? Nedir yani? Plastik sandalye aga. Ne karkarkar kurkur. Plastik sandalye bu. Bunun plastik sandalye oluşunun bir açıkla. Şimdi üstümüze gelecek, göreceksiniz kendisini, yeni mimimiz.
Kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk hijau.
Bak. Dur. Oh!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Oh! Oh! Canım!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Canım!
Kar
Ne oldu?
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Ana! Yok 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 canım!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok
Eee, rezil oldum, ee, rezil oldum. Ee. Az önce
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi
Canım çok kötü bir şey geldi az önce başıma.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alom Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alom.
Aklım çıktı. Daha çok gerek oyuncu aramaz koymuşsunuz. Gördüğünüz gibi bu oyunda turuncu eşik oyundan kaçmıyor. Şaşırıyorsunuz değil mi? Evet, ben de şaşırıyorum. O, bu videoda kaçmazsa bir sonrakinde kaçar, bilginiz olsun. Heh, okumayacağım ki, ağla. Ağla. Ağladıkça, ağladıkça tahtalar kırılacak, göreceksin. Bu creepy. Hayatımın hatasısın, biliyorsun değil mi? Bu nasıl engel ya? Ee, burada engel döşemeleri lazımdı, döşeyememişler. Kaya geliyor. Mikrofon, ses aktif. Bak şerit çizmişler böyle dikine dikine. Bu oyuna bir giriş yapacağım. Karkerkar diye başlıyor. Karkerkar'da bir şey diyeceğim yani. Oyun ismi zaten denmiyor, Allah kahretsin. Arkadan başladı bıdı bıdı. Ah. Az kalsın ölerdim. Acaba burada bizi şimdi yine o plastik sandalye mi koy? Oğlum plastik sandalye. Ya.
Lan o içecek değil mi?
Brrr, es teh patipum.
Yeni mimler mi çıktı oğlum?
Bukan sembarangan es teh.
Brrr diyor bu bana.
Brrr, es teh patipum.
Ceren brrr diyor.
Bukan sembarangan es teh.
Pipeti de var lan pipet.
Brrr, es teh patipum. Bukan.
Ana geliyor. Deli. Aa pipeti de var. O bu ne içeceği böyle güzel de içecek ilgimi de çekti. Sarhoş. <laughs> Bu ne güzel içecek böyle ya. Osuruyor mu? O bu çok güzel içecek ha. Bir de ekstradan kovalıyorlar. Çok gerici. Yeni mimler çıkmış. Hepsini çekeceğiz. Kanalda olacak. O yüzden takipte kalın. Hadi gidelim. Ha sen git. Gözüm görmezsin seni. Anca gidersin. Seninle mi uğraşacağım ya? yedi yirmi dört saat kuyruk yani. Olmaz öyle. Evet. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Tabii bir de yorumlarda editörümü işlerse sevinirim. Hadi gidelim. Düzgün koş. Hii, terbiyesiz. Düzgün koş, ölme, benim canımı sıkma. Evet. Eskiden buralarda hep sur çekerdim. Şimdi çekmiyorum. Neden? Çünkü artık tuttuk. Değil. Eskiden tutluktu. Değil mi Ceren? Oğlum bu düşmeyelim diye zaten güvenliği almışlar. Bu bir şey değil mi? Güvenli bir şekilde geri koşulur mu? He geri. Bu oyun yapandan razı olsun. <laughs> Ha düşmeni sağlamıyor değil mi? Kesin düşüyordun sen. <laughs> Parça parça Allah. Bu oyunu yapandan razı olsun. <laughs> İyi diyor. Hadi kaybol git, senin gözüm görmesin. Gözüm görmesin değil mi? Gözüme gireceksin tabii. <laughs> Parça parça. Paramparça. Hı. Gel gel rahat ol gel. Bakalım yapabildim mi? Bak. Becerecek mi? Ee. <laughs> Tamam evet. Ee. Çık çık. Sesim geliyor. Ben çok ilerledim ama sana seslendim. Ne haber? Nasılsın? Bir de aşağı düşermiş. On kat bilir. Hayatımın hatası. Hadi gidelim.
Tak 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 tak. Yeni mimler çıkmış ya. O deminki de mim miydi Ceren? Galiba. Onların da o zaman oyunlarını çekeriz. Kanalda bulursunuz. Peki mimlere özel bir oynatma listemiz var mı yoksa hepsi beride mi? Yavaşla. E bir çeker Allah rızası için yani. Safi engelsin. Beride. O. Yeni mimler çıkmış. Nereden çıkıyor? Kim türetiyor bunları? Var ya. Hepsini kapattım ya. Üçte üç yaptım. Allah ses yapıyor. Onun sesini ayarlasaydınız, karakterin sesini beş kilometre ötesine vereceğinizde onu bir ayarlayaydınız. Ben buraya aman Ceren kaybol görmesin seni. Aha, onun yüzünden yapamadım gördünüz. Heh, kaybol ya kaybol git hadi yarım sıkıldım. Evet şimdi bizi vantilatör ya da fan ne dersen itecek. Aga bu engel koymamış ki bu arkadaş. Ben zıplamadan da geçiyor. Bak. Michael Jackson görüyor musun? Bak. Bak. Ters koşuyor Michael Jackson. Hareketlere bak. Heh, yan koşuyor. Gördünüz mü nasıldım ama çok iyiydim değil mi ya? Nasıl uçtu nasıl ya? O oyunu nasıl buldunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben mi vurdum? Vururum. Ehende oldu. Başardım başaracağım kadar. Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi yeni mimler var lan. Bu kim? Ya şu mimler isimlerini biliyorsanız bana yorumlarda yazın ve ben de oyunlarını çekeyim.
Cepat banget anjay.
Çıkartmak enk dedi. dokuz numaralı ev bu ne lan? Sen duvarda ne yapacaksın?
La.
Çıkartmak enk la dedi. Bak bak eski mimler bunlar. Bak bak.
La, esok sekolah. Cepat banget.
Sana skola ne diyor lan bu?
Perasaan baru aja libur kemarin.
Assassino severdiniz.
Sudah sekolah lagi.
Evet.
Hai malas sekali. La, esok sekolah.
Ceren.
Anjay, perasaan baru aja libur kemarin.
Geçmiyorsun biz bilmediğimizi de küfür yiyoruz.
Sudah sekolah lagi.
Net yani.
Hai malas sekali. La, esok sekolah.
Sana okala mokala ne diyorsun oğlum bu kala?
Perasaan baru aja libur kemarin. Sudah sekolah lagi.
Sen
Hai malas sekali. La, esok sekolah.
ne diyorum sokola mokola diyor bana.
Perasaan baru aja libur kemarin. Sudah sekolah lagi. Hai malas sekali.
La esok okul.
La, esok sekolah.
Ne?
Cepat banget anjay. Perasaan baru aja libur kemarin. Sudah sekolah lagi.
Oğlum.
Hai malas sekali. La, esok sekolah.
Arkada niye bu korku müziği çalıyor?
Cepat banget anjay.
Kendine gel. Eski misin sen? Yedirtme kendini. Sen ne yapıyorsun lan? Hadi gidelim. O neye gidiyor öyle? Okul, bu arada okul olarak korku temasını sevdim. Oldum olası okullardan korkmuşumdur. Yani düştüm. Oh güzel düştüm. Oh. Bacağımda kırdım iyiyim. Ense tıraş vaktin gelmiş Ceren, bir git de ense tıraş ol. Az önceki yaratığı gördüm mü? O neydi öyle? Allah'ım ya Rabbim. Sohola muhola okul falan demek istiyor herhalde. Allah Allah. Allah. Niye dokuz numara vardı? Allah Allah. Yeni meme çıktı değil mi? Hem de birden fazla. Eskileri kadar popüler olacak mı acaba, merak etmedim değil. Şimdi ne yapıyoruz? Her oyunda yaptığımız gibi mesafesi uygun mu diye test ediyoruz. Hadi bakalım. Bizim yerimize başka bir test etti. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ben konuşuyorum, arka plandan cumburlop biri düşüyor. Çekil artık. Sonra teşekkür edersin. <laughs> Gençler, Ceren'in yaptığı daha çok şeye benzedi. Hani derler ya, e, aptala malum olur o misal. Hadi gidelim. Şimdi boss savaşına gidiyor. Dikkatli ol, tamam mı? E bu kim? O sen sabit dur da o canım benim. O sıkıntı yok. Bir şey diyeyim mi? Sağ olsun oyunu yapanlar hiç zorlanmayalım diye elinden gelen ardına koymaz. Koymamış. Ne güzel. Bak. Hı. Hı hı. Hem baksız yapmışlar hem kolay yapmışlar. Anlamadım yani. Ama bir ara beri zor modda oynamak lazım. Hiç oynamadım. Bak şu an duruyorum, öldürüyorum. Siz de görüyorsunuz. Bu meme'in de adını biliyorsanız bana söyleyin, ben bilmiyorum yani. Nedir bunun adı? Bak bak hiç beni uğraştırma. Kendi kendini öldürdü. Helal olsun be. Şunun beni uğraştırmadığı kadar. Ya şu yapmadı onu bana be. Şu yapmadı. Ya ya yapmadı. Hadi gidelim. Yürü, benim canım sıkma. Oğlum bir şey diyeyim mi? Acayip bir oyunda hiç gör-, görmediğim kişileri gördüm. Defol. Kaybol. Uza. Neyse gidersin işte, seni bekleyecek. Öyle dalgalan hadi. Dalgalandım da duruldum dersin. Dalgalandım da duruldum. Koştum. Allah dalgalanıyor ya.
Geldik sayılır ya. Biraz daha, biraz daha, ya, daha yol var ya. E şimdi buraya mı gideceğiz, buraya mı gideceğiz? Oğlum yol buraya, bura. Ben dedim daha var. Koş. Üf, sırtına al beni. Eşek değil misin? Sırtına al beni. Dur bir binemedim ki. Ayarlayamıyorum. Önüme düştü ya, ayarlayamıyorum. Gel buraya, ben sırtına alacaksın. Benim canımı sıkma. İşinde çalış. Yürü. Yok. Yürü. Heh, benim canımı sıkma. Eşekse çalışacaksın. Yok öyle ya. Bak bak attı beni terbiyesiz. Gel buraya, beni alacaksın. Yürü. Yürü. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Evet. Benim eşeğim pek bir işe yaramıyor gibi. Oğlum o mimlerin adını merak et. Kalakela hala hala bir şeydir kesin. Şey bu arada o güya kalben melbet bir şey dedikleri var ya hani plastik sandalye. O bayağı plastik sandalye. Yani ondan, ondan nasıl bir mim yapmışlar anlamış değilim. Garip yani. Abi helikoptere atlıyorum. Takipte kalın. Haber diyor. Hadi giderdim. <laughs> Hadi hadi. Bak bak ki sahne göstereceğim. Sen. Ceren kendinle beni çek. Çek. Neredesin? Laf yiyince bir put gibi kesiliyor ha. Oğlum bir şey diyeyim, biz bundan alayını hep çektik. <laughs> Ceren odur. Kalep odur. <laughs> Biz bunu çektik mi peki? Bunlar çektik biliyorum da. Bunu çektik mi? Bundan sonra sana Ceren odur, Kalep odur diyeceğim. Artık yeni lakabım bu. Alışsan iyi edersin, alışmasan da.
Adalah sesosok alomani.
Aha.